Sizce bunların hangisi İngiliz bayrağı? Britanya, İngiltere ve Birleşik Krallık neresi? Peki ya İskoçya, İrlanda ve Galler? Kafanız karıştıysa şayet sakin olun ve arkanıza yaslanın. Bu kısa videonun sonunda konuya en az Kral Charles kadar vakıf olacaksınız. Burası bazı kaynaklarda Büyük Britanya olarak da geçen Britanya Adası. İngiltere Krallığı, İskoçya ve Galler ile beraber bu adayı paylaşan üç ülkeden biri olup bayrağı da genel kanının aksine bu değil. Beyaz fon üzerinde kızıl haç bulunan bu bayrak. Birleşik Krallık ise hali hazırda birlik olan İngiltere ve Galler'in İskoçya ve İrlanda krallıklarıyla bin yedi yüz yedi ve bin sekiz yüz bir yıllarında birleşmesiyle kuruldu. bin dokuz yüz on altı yılında İrlanda'nın Birleşik Krallığa karşı ayaklanması ikiye bölünmesiyle sonuçlandı. İkiye bölünen İrlanda'nın güneyi bin dokuz yüz yirmi birde bağımsızlığını kazanırken Kuzey İrlanda Birleşik Krallığa bağlı kaldı. Böylece Birleşik Krallık haritası ve bayrağı bugünkü son şeklini aldı. İngiliz Milletler Topluluğu yani The Commonwealth of Nations ise bir başka videonun konusu.
Bottle.